Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki sayısından hayvan çizeceğiz. O zaman başlayalım. Şöyle ben ikiyi çiziyorum. Şöyle. Şöyle yaptık ya arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Sonra altından geçiyoruz. Şöyle. Böyle. Sonra şöyle gagasını yapıyoruz. Ve şuraya gözünü ekliyoruz. Şuradan da şöyle ördeğin şeylerini çiziyoruz. Bitti. Arkadaşlar ördeğimiz böyle oldu. Eğer videomu beğendiyseniz alttan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.